Evet sayın seyirciler, ben prinççeşme meteoroloji uzmanı Cemil Havadan çok iyi anlaroğlu. Arkadaşlar şu an biz burada bakmayın böyle oynadığımız ama malkara çok karanlık. Arkadaşımdan çekmesini istiyorum malkara tarafını. Evet, şu an böyle insanlar yolları dolmuş. Büyük bir felaketiyle karşı karşıya kalan malkara insanlar telef olmak üzere. Şu an görmüş olduğunuz gibi şu kütle bulutu öteki bulutla çarpıştığı zaman büyük bir fırtına bekleniyor. Fırtınanın arkasından bir kar, kıra, dolu, her ne varsa tüm hava koşullarına <laughs> uygun olarak yağmur beklenecek.
Koşullarına
Evet, şu an fırtına yavaş yavaş Malkara'ya doğru inmek üzere arkadaşlar. Ay indi, ay indi, çok az bir zaman kaldı.
bittikten sonra bizim buraya da gelecek.
Evet, Oğuz'un görmüş olduğu sikinde bile değil dünya. O burada içiyor, içiyor, bakıyor rahatına. Çok güzel bir şarkı.